Efendim ailece yeniden hoş geldiniz, safalar getirdiniz. 2021 yılının ilk programında Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız telefon hattımızda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Emre Bey. Hayırlı yıllar diliyorum. Aynı zamanda iyi, iyi seneler diliyorum. Evet.
İnşallah hocam iyi bir yıl olur inşallah.
İnşallah, inşallah.
Açıkçası 2020 yılında yaşadığımız birçok zorluk olduğundan dolayı 2020 yılına karşı bir soğukluk oluştu nedense, sürekli bunu konuştuk. Gerçi güzellikleri düşünecek olursak birçok güzel şeyi de yaşadık 2020 yılında ama insan nedense hep kötüleri hatırlıyor hocam. Bilmem bu konuda ne dersiniz? Ve insan her zaman yeni bir başlangıç arıyor ve bundan dolayı da yıllara, dönüm noktalarına bazı şeyler atfetmeye çalışıyor. Psikolojik olarak belki de böyle bir ihtiyacı var. 2021'de yeni bir hayata başlayacağız diye düşünebiliyor. Siz bu düşünceyi nasıl yorumlarsınız öncelikle?
Tabii <clears throat> biz burada yeni yıl kutlamalarında mesela üniversite olarak Üsküdar'da şey kullandık.
Hı hı.
Dur, düşün, yeniden başla dedik.
Evet. Evet.
Yani kişi böyle hayatta böyle bazen insan hayattaki bazı birikmiş strese moratorium ilan etmesi lazım. Yani o stresi alıp mola verip onu yeniden yapılandırması lazım kişinin.
Hı hı.
Yani bunu yeniden yapılandırması lazım. Eğer bunu yapamazsa kişi o günü taşıyamaz.
Hı hı.
Yani o günü taşıyamaz ve bu sefer yarını da kaçırır, öbürsünü de kaçırır, geçmişte çözemez ve devamlı ne oldu? İşte depresif kişilerde bizim en çok rastladığımız ya da işte takıntılı kişilerde en çok rastladığımız durum böyle sorunlara odaklanmaktan somut bir adım atmamaları.
Evet.
Hep böyle 2020 niye böyle oldu, neden oldu deyip de 2020'yi düşman ilan edip onu kötülemek yerine onu alıp kabullenip onu yönetmemiz lazım.
Hı hı.
Hatta buna bir tedavinin adıdır bu. Acceptance Commitment Therapy diye geçiyor. Yani şu an 3.
Hı hı.
dalga psikoterapi olarak kullandığımız terapi teknikleri bu.
Hı hı.
Burada kişi yaşadığı sorunları, travmaları yok etmek, düşman gibi görmek şeyde eski yaklaşımdı bu. Yani psikoterapide eski yaklaşımdı. Maalesef halk arasında da ve psikoloji profesyoneli kötü örnek oldu. Bu şekilde yani sorunları düşman gibi görmeye yaklaşım.
Hı hı.
Bu yaklaşım şu anda yeni 3. dalga psikoterapilerde değişti. Sorunları düşman gibi görmeyeceğiz. Sorunları aşmamız gereken bir engel olarak göreceğiz. Bizim yolumuzu kesen bir düşman değil, aşmamız gereken bir engel olarak göreceğiz.
Hı hı.
Bunu nasıl aşarız odaklanacağız. Bu madem önümüze geldi, bunu kabul edelim. Bu benim onunla uğraştığım zamanları nasıl kazanıma dönüştürürüm odaklanabilmek. Hatta bunun için Hatta söylediğimiz bir şey var.
Hı hı.
Çince'de kriz kelimesi iki sembolden oluşur. Biliyorsun Çin sembol dilidir.
Hı hı.
Birisi tehlike, diğeri fırsat. Ama biz sadece tehlike boyutuna odaklanırsak bir kriz anında, travma anında odaklanırsak ne olur? Huzurumuz kaçar, ruh sağlığımız bozulur.
Evet.
Ve enerjimiz, zamanımız boşa gidiyor. O halde bizim o krizi kabul edeceğiz. Bir tehlike boyutu için gerekli önlemleri alacağız. Ama onun kazanım boyutuna, fırsat boyutunda neler var, neler kazandırdı deyip ona odaklanırsak o kriz bizi geliştirir. Çünkü bak İngilizce'de bir kelime var. No pain, no gain diye.
Hı.
Ağrı yoksa kazanç yok diyor. Bize de zahmetsiz rahmet olmaz sözü karşılığı.
Olmaz derler, doğru.
Yani onun için burada bunu hayattaki olayları büyümenin bir parçasıdır acılar.
Hı hı.
Gelişmenin bir parçasıdır. Böyle gördüğümüz zaman o acıyı biz düşman gibi görmediğimiz için ruh sağlığımızı koruyarak hem de daha güçlü olarak mücadelemizi sürdürmüş oluruz.
Evet, evet.
Yani bunun için bu böyle 2020'yi de insanlık tarihinde böyle karşılaşacağız. Yani bu işin 2020 senesi kayıp sene falan, hani böyle mizah yapılıyor, tebessüm ediyor, veda ederken insanlar. Yani bu şeydir, olabilir.
Evet.
Yani hatta böyle espri de yapılıyor. Ben 2020 yılında saymayacağım hayatımda nüfus cüzdanımda gibi böyle.
<chuckles> Evet, evet.
Yani şeyler, onun için burada bizim 2020'yi böyle bir şekilde mizaha dönüştürmek de bir savunma mekanizmasıdır.
Evet, evet. Hı hı.
Bunlar kullanılabilir ama düşman gibi görmek, böyle bir şeye bakıyorum ben, bazı gazeteler şey diye manşet atmış. Kahrolsun 2020 gibi.
Evet, evet.
Halbuki bu sadece içimizdeki düşmanca duyguları tatmin eder. Kendimizi tatmin etmek gibi bir şey. Ama bir şey öğrenmemizi, faydalanmamızı engeller.
Hı hı.
Kaçınmaya iter insana.
Evet.
Kaçınmak insanda birçok gerçekleri yüzleşmek halbuki şeydir. Bir terapi metodudur. Yani gerçeklerle yüzleşeceksin ama onu kendi ihtiyaçlarına ya da fırsat yönlerini araştırıp o yönlerini geliştirebileceğiz. Yani olaylara, travmalara, streslere, böyle insanın gücü yettiği şey var, yetmediği şey var.
Evet.
Kontrol edebileceği şey var, edemeyeceği şey var.
Hı hı.
Bunun ayrımını yapması için de Allah insana akıl vermiş.
Hı hı.
Aklını kullanacak. Bunun ayrımını hangisi yetiyor, hangisi yetmiyor diye. Burada çok önemli bir şey tahammül gücüdür insan, dayanıklılık gücüdür.
Hı hı.
Onun için biz dayanıklılık eğitimi gibi eğitim de veriyoruz. Özellikle şu andaki Z kuşağı dediğimiz nesil bu konuda çok çok ihtiyaçları var.
Ve bu 2020 yılı bizde böyle bir bakıma bireysel anlamda bize dayanıklık eğitimi.
Hı hı.
Haz ve hız çağında yaşıyoruz diyorduk değil mi? Haz ve hızımızı mecbur kaldık.
Evet, evet.
Şu anda ötelemek zorunda kaldık.
Evet.
Ve ne olduk? Evimizde daha fazla toplanıp bir sofra başında o toplanmaya daha çok hale getirdi aileler.
Hı hı, hı hı.
Değil mi? Burada bak pandeminin aslında bu karantina döneminde kazancı bütün ailece bir sofra başında toplanabilme fırsatı doğurdu. Bu fırsatı değerlendirsinler.
Evet. Evet, evet.
Çocuklar için de ailedeki o güzel ortamı güzel hale getirmek için bir fırsata dönüştü.
Evet.
Bunun için biz ne olacak ya bir sene iki sene şey yapalım. Bazı yaşantı tarzımızı değiştirelim. Yeni duruma bu şekilde uyum sağlayalım. Bunu yapabilirsek, yapabilenler buradan bu pandemiyi daha ruh sağlığını bozmadan aşabilecekler.
Kesin.
Ama yapamayanlar, keşkelerle, acabalarla vakit geçirenler şu andaki en büyük düşman pandeminin de keşke şöyle olsaydı, keşke ilk başımıza gelmeseydi diye dövünmek yerine, yakınmacı bir yaklaşım yerine bazı kişilerde de şey tarzında bir yaklaşım vardır.
Hatta Hı hı.
Böyle yani acaba ne olacak, acaba aşı bulunacak mı? Bütün gün oturup sen aşı uzmanı, enfeksiyon uzmanı değiliz ki biz hiçbirimiz.
Hı hı.
Oturup da 60 dakikamızın 50 dakikası aşıyı düşünürsek burada bir şey, birçok yapmamız gereken birçok işi kaybederiz. Yani o konuda yani belki şöyle söylenebilir, keşke Türkiye'de aşıyı bulabilecek altyapımız olabilseymiş diye bunlar söylenebilir ama ondan sonra artık şu an zaten bunun farkına varıldı çoğu zaman.
Hı hı.
Tedbirler alınıyor. Belki bir sene sonra biz yapacağız aşımızı biraz ama sonuçta bu gibi şeylerden ders çıkarabilmek önemli.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani bunu yapabilirsek 2020 bize bazı hayatımızdaki bazı rahatlıklar bozuldu ama şunlar şunları kazandır deyip ona odaklanıp o yönde ilerlersek o zaman dur düşün yeniden başlayı, yani yeni yıla yeni beklentiler, yeni fırsatlar, yeni planlarla girmiş oluruz.
Evet. Hocam yeni fırsatları değerlendirebilmek adına, bir plan yapabilmek adına bir amaç mı edinmemiz gerekiyor? Yani güzel bir söz var mesela, rotası belli olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Rüzgarın yardım etmemesinden ziyade rüzgar bizi terse götürebiliyor. Yakınıyoruz, üzülüyoruz eğer bir amacımız yoksa hayata dair. Bu kapsamda amaçlarımızın, ideallerimizin hayatımıza etkisi nedir? Nasıl bir amaç belirlemek lazım diye sorsak size.
Tabii şimdi amaçta yani daha önceleri bir <clears throat> amaç konusunda diyelim bu üçüncü dalga psikoterapiler çıkmadan önce Amaçlı davranımı çok böyle bir modül haline getirilmemişti.
Hı hı.
Bir amaçlı davranım şu anda modül haline getirildi. Yani bir kişi sabah kalktığında günü planlaması, orta vadede zamanını, geleceğini, kısa, orta, uzun vadede planlarının olması kişinin amaç gerektiriyor.
Hı hı.
Amaç o açıdan çok önemli, amaç gerektiriyor. Amaç varsa hedef, yani stratejik hedef olması lazım.
Hı hı.
Stratejik hedef olmadan kişinin amacı olmamış oluyor. Hedef, amaç, gaye, bunlar hepsi aynı maksat.
Hı hı.
Mesela Arapçada iktisat kelimesi maksat kökünden geliyor. Bir insan para yönetimi yapabilmek istiyorsa, bütçe, planlı bir bütçe yapmak istiyorsa önce amacını belirleyecek.
Evet.
Yani amaçlarını belirleyecek. Ondan sonra önemli önceliklerini belirleyecek. Ve ondan sonra buna göre önemli öncelik sırasına göre işini planlayacak.
Hı hı.
Yani bunun için stratejik hedef planları olur yani nasıl bir ülkenin yönetiminde oluyorsa bir askeriyede de vardır mesela. Asker kökenli olduğu için biliyorum muhakkak 5 yıllık yani planlar istenirdi GATA'dayken benden. Sizin 5 yıllık planınızda neler var, hangi neler almak istiyorsunuz, hangi cihazda nelere ihtiyaç var.
Hı hı. Hı hı.
Ona göre planlanıp öyle gidilirdi. Yani biz şu anda bu nasıl bir şirkette oluyorsa, bu devlet yönetiminde oluyorsa bireysel hayatımızda da öyle. Yani bu zaman yönetiminin bir parçasıdır.
Hı hı.
Yani kişinin amaç kelimesi anlamla ilgili birlikte oluyor genellikle.
Hı hı.
Amaç ve anlam ikisi bir arada. Amaç ve anlam, amaç varsa bir anlam varsa amaç oluyor zaten. Bir insan anlam arayışı içerisinde olursa muhakkak hayatıma anlam katacak bir amacım olmalı.
Evet, evet, evet.
Bakın yani bu şeyde Batı'da gençler şu anda yürüyüşler yapıyorlar. Hayat protesto yürüyüşleri, sistemi protesto ediyorlar. Diyorlar ki yani uğrunda çile çekecek bir amaç vermediniz bize.
Hımm.
Böyle diyorlar bak.
Evet.
Yani uğrunda, yani şimdi şu andaki gence amaç vermediğimiz zaman ne oluyor genç? Günlük olaylar, gazete işte oyunlar, bilgisayar, akıllı telefonlara kendini kaptırıyor, gidiyor, rüzgara kaptırıyor. Yani sizin o söylediğiniz ilk baştaki rüzgar örneği çok güzel bir örnek gerçekten.
Hı hı.
Yani bir amacı olan, pusulası olan, amacı olan bir gemi rüzgarları enerji olarak, güç olarak kullanır.
Hı hı.
Eğer Amacı pusulası yoksa rüzgarların istediği yere sürükler.
Hı hı.
Bunun gibi.
Evet.
Yani burada mesela hatta basit uçurtma uçurturken bile uçurtmayı rüzgarlı bir havada tutmak için kişinin rüzgara göre pozisyon alması lazım.
Evet.
Rüzgara göre pozisyon almayan paraşüt tepe taklak düşer. Yani onu yukarıda rüzgara uygun pozisyon alan bir amaçla tutmak gerekiyor. Hatta bakın bir ilginç bir örnek aklıma geldi. Bir angut kuşu vardır biliyorsun, angut kuşu.
Buyurun hocam. Hı hı.
Bir angut lafı biliyorsunuz hani böyle şeylere, salaş şeylere böyle sağa sola çarpan, düşen, yani böyle şeylere söylenir, böyle rastgele yaşayan kişilere söylenir.
Argo gibi. Hı hı. Hı hı.
Yani o angut kuşu da bir ördek cinsi bir kuş. Kuş her inişinde muhakkak bir tarafını çarparmış.
Evet.
Her bir tarafını yaralarmış, çarparmış. Onun için angut kuşu ya da o kuşun ismini o şekilde olmuş. Daha sonra ben onu araştırdım. Bu kuşun rüzgara karşı pozisyon alma yeteneği yokmuş bu kuşun beyninde.
Hı hı. Hı hı.
Doğuştan öyle o kuş.
Hı hı.
Diğer kuşlar rüzgara karşı yani yanlarını arkasına alıyor, kanadını ona göre yapıyor, ustaca iniyorlar yere. Yani onların beyninde bir pusula var böyle o şekilde.
Evet.
Onda yok. Onun içinde hep yaralıyor. İnsan, amaçsız insan angut kuşu gibi yaşayan insandır.
Hı hı.
Onun için bunu bilmek gerekiyor. Muhakkak insan ne yapacağını bilecek, planı olacak, günü planlayacak, geleceği planlayacak. Ve buna çocuklara bunu öğrettiğimiz zaman var ya, çocuklarda sabah anne mesela bir gün önceden yarın ne yapacaksın? Şu saatte, şu saat, tamam tamam. Ona çocuk saati bir müddet sonra bunu böyle 3'te okuldan geliyor diyelim ve 3-5 arası serbest.
Hı hı.
Yani bütün gün anne hadi çalış hadi çalış demek yerine ona 3 saat 3 ile 5 arası boş. O saatler arası istedi karışmayacak anne o zaman.
Hı hı. Hı hı.
Baba ya karışmayacak. Diyecek ki o saat senin serbest zamanın. O zaman hiçbir şey yapmayacak. Ama 5'e bir dakika geçerse hatırlatması lazım. Ya da bazen anne 5'e 3 kala 5 kala söylüyor, saat 5 oldu. Çocuk diyor anne daha 3 dakika var diyor mesela. Ama saat geldiği zaman bir şey demeden kendisi başlıyor.
Hı hı.
Bunun için yani amaç ve planı, yani planlı yaşamayı öğretirsek çocuğa hiç ders çalış falan bile demeye ihtiyaç olmuyor çoğu zaman. Kendiliğinden sorumluluk, kendini yönetmeyi öğreniyor. Yani bir insanın kendi gemisinin kaptanı olmasını öğrenmesi lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kendi gemisinin kaptanı olması için de önce hedefinin bilmesi, planının olması. Mesela iyi kaptanlar ne yapar? Devamlı hava durumunu takip ederler.
Hı hı.
Yarın çıkacaksa hava nasıl? Yani bir gün sonra, bir gün sonra nasıl? Onu takip ederler. Ona göre yolculuğa çıkabilirler.
Hı hı. Evet.
Yani ona göre Yani gemisini ona göre hazırlarlar.
Hı hı.
Planını ona göre yapar. Aynı hayatta bu şekilde. Onun için amaçlı yaşamak aslında anlamlı yaşamaktır. Anlam arayışı da sadece insanda vardır. Mesela şeyleri, hayvanları inceleyin, genler, genetik yapısını ya da davranışlarını. Yemek, içmek, üremekten başka amaç yoktur onlarda.
Hı hı.
İnsanın hayvandan bir farkı var. İnsan soyut düşünme becerisi var insanda.
Evet.
Hayvan sadece somut düşünüyor. Yemek, içmek, üremekle ilgili bazı fizyolojik ihtiyaçlarını karşılıyor. Ama insan psikolojik ihtiyaçları var insanın. Sosyal ihtiyaçları var. İnsan psikososyal bir varlık. Ve amaç arayışı var, anlam arayışı var insanın. Bunun içinde muhakkak o anlam arayışı içerisinde insana bir annenin babanın çocuğa vereceği en önemli şey hayattaki uğrunda yorulacak, çalışacak bir amaç belirlemek. Yani mesela hayatın sonuna geldiği zaman nasıl bir insan olmak istiyorsun? Nasıl anılmak istiyorsun? Hayatta nasıl bir iz bırakarak geçmek istiyorsun? Sadece yemek, içmek, üremek, kendi çıkar için çalışan bir insan mı olacaksın? Ki modernizm maalesef bunu öğretiyor.
Hı hı.
Yemek, içmek, üremek, hedonizm yani zevkçiliği, hayatın amacı gibi yaşam felsefesi olarak bu değişti.
Hı hı.
Aslında yaşam felsefesi olarak amacı ilk gündeme getiren insanlık tarihinde bilinen şu anda şey var, Sokrates.
Hı hı.
Sokrates insanın hayattaki amacı erdemli olmaktır diyor.
Hı hı.
Ve ondan sonra erdemliliği ve işte ölü vefat etmeden idam ediliyor biliyorsunuz, zehirleniyor.
Hı hı.
Karısı diyor ki ya diyor haksız yere zehirlenecek, itiraz etsene diyor. Diyor ki yani niye tepki göstermiyorsun diyor.
Hı hı.
Yani bir de haklı yere mi öldürüleceksin diyor.
Ya, değil mi? <chuckles> Evet.
Ya öyle diyor yani. Bak düşün yani böyle. Çünkü o öldükten sonra bir erdemli yaşamaya inandığı için, ruhların devam ettiğini inandığı için erdemli olarak yaşayan insan ikinci hayatında doğru ve güzel yaşayabilir diye öyle başlamış. Eflatun ona devam etmiş. Ondan sonra Aristo ile birlikte bozulmaya başlamış bu.
Hı hı.
200 sene sonra Epikür'de hayatın amacı zevk peşinde koşmaktır demiş. Hedonizmi Epikür.
Hı hı. Evet.
Ve felsefeyi şeyini değiştirmiş. Bütün akışını değiştirmiş. Daha sonra bu işte Hazreti İsa ile birlikte ondan sonra anlam için başka şeylerle Musa, Hazreti Musa, İsa aynı zaman olarak sonra tabii. Ondan sonra yine insan yüksek anlamlar koşmaya başlamış ama ondan sonra da tekrar Roma biliyorsun Filistin'de başlıyor Hristiyanlık diye ama Roma'da büyüyor.
Hı hı.
Şey haline geliyor, küresel bir din haline geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Aynı orada daha sonra o da dejenere oluyor tabii.
Hı hı.
Bozulması sonucu kilise Kilisenin şeyi haline geliyor Hristiyanlık. Kilisenin baskı aracı haline geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani, baskı haline geliyor. Daha sonra işte tepki olarak şey çıkıyor. Kilisenin böyle tepkisine karşı Rönesans ve reform oluyor. Bu sefer tekrar hedonizme dönüyor insanlık. Yavaş yavaş.
Hı hı. Hı hı.
Yaşam amacı olarak hedonizme döndü. Epikür gibi. Yani bir aslında bu hedonizme dönmesi, yaşam amacının zevk peşinde koşmanın insanlıkta tekrar şu anda tek değer olarak ortaya çıkması bu yani insanlığın bir nevi antik çağa geri dönüşü gibi. Yani o çağ, putların kutsallaştırıldığı çağa geri dönüş gibi bir durum oldu.
Ne yazık ki. Hı hı.
Yani herkesin şu anda tek tanrıya inanan değil de paraya tapan, güce tapan, şöhrete tapan insanlarla doldu. Yani şu anda sadece tapılacak nesneler değişti. Yani dünyevi nesneler tapınacak nesneler gibi oldu. Çünkü kalbimizde en tepede ne varsa aslında amacımız odur. Bir ailede, evde en çok ne önem veriliyorsa, para mı, şöhret mi, makam mı, servet mi neyse o evin kutsalı odur.
Hı hı. Hı hı.
Ona tapılıyordur.
Hı hı.
Bunu, amaç odur yani.
Evet.
Bunu düşünmek lazım. O da biz onun için evde duygusal yatırımımızı neye yaptıysak, en çok neyi seviyorsak bizim amacımız, kutsalımız odur. Yani buna dikkat edilmesi gerekir. Yüksek fikirleri, yüksek değerleri olan kişiler ancak çağı geleceğe yakalayabilecek kişiler olacaktır. Orada yüksek anlamlar olacak. Sadece kendi çıkarını düşünen değil, aynı zamanda yaşadığı ailesinin çıkarını düşünen, vatanın çıkarını düşünen, ülkesinin, insanlığın çıkarını düşünen, varoluşu düşünen, yaratılışı düşünen insanlar olursa ideal insan olur. Onun için hayal, insanın beyni, biraz önce dediğim hayvanlar sadece yemek, içmek, üremek derken insanlık böyle hayal kurar. Her insana göre değişir.
Hı hı.
Özgür irademiz de bize doğuştan kendimize özel hayal kurma şeyi verilmiş, özgür iradesi.
Hı hı.
Doğru hayaller kuracağız, doğru amaçlar edineceğiz ve bunun için amaçlarımız, yüksek amaçlarımız da olması lazım. Sadece kişisel böyle yani insan şu anda günde bir hayvan günde 15 saat uyuyor, geri zaman dinleniyor. Ondan sonra bir avlanmaya çıkıyor, bütün enerjisini harcıyor. Ondan sonra tekrar uyuyor.
Evet.
Yani bu böyle bir hayat var ama insan öyle değil ki bir saat insana bu derece rızık peşinde koşmak tarzındaki, yani ekmek peşinde koşmak tarzındaki şey insan için bu kadar çok çalışması gerekmiyor. İnsan ihtiyaçlarını çeşitlendiriyor.
Hayatın anlamı amacı olmamalı. Hı hı.
Çeşitlendirdikçe bu çeşitlenen ihtiyaçlarla tüketim ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani ihtiyacın çeşitlenmesi tamamen şeyin şu anda bir tüketim ekonomisinin, kapital sistemin bir şeyi, Yani bize yaptığı, bir sunduğu bir yanılgı, aldatmaca.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani moda diye bir şey çıkıyor. İhtiyacın dışında her sene dolabın dolu halde yeni şeyler aldırıyor.
Evet, evet.
İhtiyacı çeşitlendirerek. Onun için amacı olan bir kimse satın alma davranışı bile değişiyor insanın. Evet.
O zaman evet, yüksek amaçlar, yüksek gayeler mutlaka edinmek gerekiyor hocam ki sizin de
Süremizi geçirdik galiba. Evet. Tabii kesinlikle yani. Sadece somut amaçlar değil. Yüksek idealler, yüksek amaçlar. Onun için biz ego idealimiz nedir? Onu soralım kendimize. Ego idealimiz yani.
Evet.
Benlik amacımız ne?
Evet, evet.
İnsanın amacı neyse insan odur. Yani güzel bir söz vardır hani kimin himmeti milleti ise o insan küçük bir millettir diye büyüklerimizin güzel bir sözü vardır.
Kesin. Hı hı. Hı hı.
Gerçekten kimin böyle, kimin himmeti, gayreti milleti ise o insan küçük bir millet olur. Kimin yani gayreti neyse amacı odur.
Evet, kesin.
Gayreti neye odaklandıysa.
Evet. Hocam sizin güzel bir sözünüzle bitirelim sohbetimizi. Mutluluk renkli bir gölge gibi, yakalamaya çalışırsan kaçar. Bir amacın olacak, o doğrultuda bir şeyler yapacaksın.
Evet.
Mutluluk onu takip ederek gelir diyorsunuz bir yazınızda hocam.
Evet.
Çok teşekkürler, çok sağ olun hocam.
Evet.
Hoş ettiniz bizi bugün de.
Estağfurullah.
Ağzınıza sağlık, kolay gelsin hocam.
Estağfurullah, rica ederim. İyi günler, iyi çalışmalar.
Sağ olun, sağ olun hocam.